Merhaba, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün Meksika etkisinden çıkmış bulunuyorum ve New York'ta bulunan çok meşhur Levain Pastanesi'nin çikolatalı cookie'lerinden yapmak için sizin karşınızdayım. Millet bunun için önünde bayağı sıra oluyormuş bildiğim kadarıyla. Çok büyük bir cookie olacak. Şu an gösterdiğimden bile fazla olacak. Gerekli malzemelerimiz de 450 gram çikolata, 500 gram un, 115 gram beyaz şeker, 285 gram esmer şeker, 5 yumurta, 280 gram tereyağı, 165 gram ceviz, 10 gram nişasta, 5 gram karbonat ve 5 gram tuz. Her zamanki gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk işimiz tereyağını eritmek olacak. Kendisini ocağa uğurluyoruz. Daha sonra çikolataları kesmeye başlıyoruz. Yani tüm iç malzemelerimizi keseceğiz şimdi. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben her yere dağılsın diye daha böyle ufak küpler halinde böldüm. Daha hoşuma gidiyor cookie'de her yere dağılmış olması. Cevizleri de aynı şekilde kırdım. Siz yine büyük bırakabilirsiniz, iyice ufaltabilirsiniz. Ben orta boy bıraktım neredeyse. Daha sonra hepsini bir kaba alıp kenara koyuyorum ve una, tuz, karbonat ve nişastamı koyup iyice çırpmaya başlıyorum. Ben birkaç videodur kapları küçük seçiyorum. O yüzden siz büyük seçin. Neden anlamış değilim. Daha büyük kap seçeceğim artık. Tereyağımızı erittikten sonra şekerlerimizin hepsini içine koyuyoruz. Esmer şeker evde küp kalmıştı. Ondan küp kullandım ben. Zaten tereyağının sıcaklığı ile ve zaten sıvı olduğundan dolayı içinde eriyecektir. Siz eriyene kadar çırpın eğer siz de küp kullanacaksınız. Endişelenmeye gerek yok bu konuda. İyice çırptıktan sonra yumurtalarımıza geçeceğiz. 2 yumurtayı direkt kırıyoruz. Geri kalan 3 yumurtanın sadece sarısını alacağız. Beyazını başka şeyler yapabilirsiniz. Mereng yapabilirsiniz. Bezeler yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Yavaş yavaş teker teker şekerli karışıma yediriyoruz bunları. Siz zaten karıştırdıkça kıvamın yoğunlaştığını göreceksiniz. Yumurtalardan sonra un karışımımızı 2-3 seferde ekleyeceğiz. Belli bir kıvamdan sonra çırpıcıyı kullanmayın. Zorlanırsınız. Hatta çırpıcınız bile kırılabilir. Ben bir keresinde kırmıştım. Allah'tan yerine takılabilen çırpıcılar olduğu için şanslıydım. Son olarak dediğim gibi spatulamızla tüm beyazlıklar gidene kadar hamuru oluşturuyoruz. Beyazlıklar gidince içine malzemelerimizi ekleyeceğiz. İstediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz bu arada. Ben sadece tek araştırmamda hani bunu buldum. Bu hoşuma gitti. Yoksa çok çeşitleri var kendilerinin. Siz de internet sitelerinden isterseniz bakabilirsiniz. Cevizi koydum.
Çikolataları ekledim. Ve iyice karıştırıyoruz her yerine dağıldığına emin olana dek. Dediğim gibi izlediğim ve araştırdıklarıma göre tanesi 170 gram oluyormuş bunların. Yani bayağı büyükler aslında. Ondan dolayı ben de 170-160 gram arası yaptım. Hani 10 gram çok bir şey fark etmez. Siz daha küçük isterseniz yarıya indirin. Ama şunu diyeyim, çok malzemeli olur bu sefer de cookie'leriniz ama istiyorsanız öyle yapın. Yani seçim sizin. Sonra bu topları yaptıktan sonra minimum 1 saat buzdolabında bekletmeniz lazım. Hatta 2 saat bekletin çünkü mevsim yaz. Sıcakta yapacağınız için ekstra bekletmekte fayda var. Ben yapmadım ve sonuçları 1-2 dakikaya kadar göreceksiniz. Dolaptan çıkan cookie'leri bir tepsiye max 6 tane, hatta 4 tane bile yapsanız iyi olur. Cesursanız 6 yapın ama yapıştırsanız bana sonra gelip şef yapıştı böyle tarif olmaz demeyin lütfen. Ben uyarmış olayım. Önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında yaklaşık 10-13 dakika kadar pişecekler. Piştikçe eğer güzel soğuttuysanız erimeden kubbe şeklinde kalacaklar. Benim burada yaptığım gibi yayvan olmayacaklar. Ben yazı hesaba katmadım çünkü soğuturken. O yüzden ekstra yayvan bir cookie oldu. Ama tadında bir fark yok tabii ki de, her zaman güzel tarifler vermeye çalışıyoruz. Bu da gayet güzel oldu. Sadece tipi biraz daha kayık oldu. Elimde gördüğünüz yapmak istediğime en yakın olan cookie oldu. Bu cookie'ler için New York'ta millet sıra bekliyor. Çok da ucuz değil ve Amerika için bile yani 8-9 dolar civarında bunların tanesi. Ben de New York'a gitmeden de bunları yapabiliriz, yiyebiliriz diye düşünerekten bu tarifi size paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hatta yorumlarınızı da bizden eksik etmeyin. Teşekkür ederiz ve görüşmek üzere.